Şimdi Amerika'daki sokak gangsterlerinin asla yemeden sokağa çıkmayacağı, asla yemeden kavga etmeyecekleri yiyecekleri deneyeceğiz.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bu yiyeceklerin deneyeceğimizden eşimin kesinlikle haberi yok. Özellikle soğan halkalı eti puf adamların gücüne güç katıyor. Bu olmadan yani kavgaya girmiyorlar. Kavgalarını önce bir tane atıyorlar, öyle kavgaya giriyorlarmış. Bunu bir arkadaşım söyledi bana. Amerika'dan bir arkadaşım söyledi.
Hi, good morning. Can I get
Şimdi eşimi çağıracağım. Görünce heyecanlanacağını düşünüyorum açıkçası. İlayda gel.
Cristiano gel.
Gel gel, çok manyak.
Şimdi bu ne biliyor musun bunlar? Amerika'daki
Olmaz. Muazzam değil mi? Çok iyi değil mi bu arada? Adamlar hak verdim adamlara.
Popkek güzel. Bu ne ya?
Çok da güzel ama domates de ayrı bir güzel olmuş. Yiyelim.
Ay çok kötü. Ay çok kötü mü?
Ananı. Başarılı. Demek ki gücü bu şekilde hissetmek istiyorlar yani. Bence gayet başarılı. Son. En iyisi.
Aynen. Artık saçmalama.
Çok iyi değil mi? Ben çıkamayacağım. Ama
Bu ne ya? Çiğ köfteden de kötüymüş ha. Iy, bu ne?
Yani hepsi güzeldi yani.
Sen bunu yiyip ölmüyorlarsa zaten bir sokak kavgasında ölme ihtimalleri sıfır.
Bir şey söyleyeyim mi? Diğer ikisi gayet başarılıydı ama son soğanlı eti puf biraz şey gibi. Yani adamlar ama acı eşikleri yüksek demek ki.